İki Dostun Mutfağından biberli ekmek tarifi. 1,5 su bardağı un, 1 paket kuru maya, yarım çay bardağı ılık su, yarım çay bardağı ılık süt, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağını alıp yoğuruyoruz. Yoğurma işlemi bittikten sonra üzerine streçleyip yarım saat mayalanmaya bırakıyoruz. Karıştırma kabına 1 adet soğan, yarım fincan susam, tuz, pul biber, kekik, karabiber, kimyon, yarım çay bardağı zeytinyağı ve bir kaşık salçayı ekleyip karıştırıyoruz. Mayalanmış hamurumuzu fırın tepsimize yayıyoruz. Yaydığımız hamurun üzerine iç harcımızı döküyoruz. 200 derecelik fırında 40 dakika pişiriyoruz. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.